Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nijer'in başkenti Niamey'e yaklaşık 1220 kilometre uzaklıktaki garin Yasay'de Molla ve Birgül Karasu tarafından yapılan bu kuyusu inşallah bu su kuyusu inşallah bugün hizmete açıyoruz. Bu kuyudan yaklaşık 1200 kişi su ihtiyaçlarını giderecek ve çekilen su çilesi bu kuyu ile inşallah sona erecek. Ecri kıyamete kadar sürecek olan ve karşılığını cennete bir pınar olan bu hayri sahiplerden Allah Celle Celaluhu razı olsun. İnşallah dualarla bu kuyunun açılışını yapıyoruz. Bismillah. Ay, Fatiha. Amin. Fatiha. Amin. Amin.
Taɓa ka taɓa.
Amin. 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 Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.